Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz! İstemiyoruz!
Patronu kim olsun?
Dhruv Pandey olsun!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Dhruv gibi giyinerek onun gibi zeki bir adam olamazsın.
Biz böyle cahil bir adamın bu kanalı yönetmesine asla izin vermeyiz.
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Bir dakika bekle.
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Kanalın patronu kim olsun?
Dhruv Pandey olsun!
Kanalın patronu kim olsun?
Bir dakika durun. Bu yaptığınız hiç doğru değil. Gerçekleri öğrenene kadar böyle şeyler yapamazsınız.
Biz öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendik. Dhruv Pandey'in koltuğunu çalmaya nasıl cüret edersiniz? Cahil bir adam patron olacakmış. Kanalı neden kapatmadınız ki?
Evet, kanal zaten birkaç güne kapanacaktır. Artık o kadar tuhaf patronlarımız var ki. Biri cahilin önde gideni, diğeri ise kekemenin teki.
Hey dostum, bana istediğini söyleyebilirsin. Ama eşime bir şey söylersen seni...
Ben yanlış bir şey mi söyledim? Kekeleyerek konuşuyor, onu söyledim.
Bihan bırak! Bihan hayır! Bihan! Bihan!
Alo, polis mi? Çabuk kanala gelin.
Bihan!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Bihaan Pandey'i istemiyoruz.
İstemiyoruz!
Bihaan Pandey!
Dışarı!
Alo.
Ne? Tamam. Peki ben hemen geliyorum.
Ne oldu Balu?
Anne biliyorsun Bihan Dhruv'un yerine geçti. Bu yüzden ofiste büyük kargaşa çıkmış. Hemen ofise gitmem gerekiyor.
Tamam peki. Dur dur dur. Tek başına gitme. Biz de seninle gelelim.
Ne?
Ben Thapki ile Bihan'a söz verdim değil mi? Bu mücadelede her ne olursa olsun yanlarındayız. Ben de seninle geleceğim.
Tamam peki gidelim.
Tamam hadi.
Bihan, sonuna kadar haklısın ama böyle öfkelenirsen işler daha da zorlaşacak. Bihan, eğer insanlar verdiğimiz karardan memnun değilse sorun yok. İşimizi daha iyi yaparak kendimizi ispatlayabiliriz.
Nereye kadar Thapki, nereye kadar? Sana hakaret etmelerini nereye kadar kaldıracağım? Seninle her gün ofise geleceğiz. Sana hakaret edecekler. Ben de buna katlanacak mıyım?
Affedersiniz hanımefendi.
İçeri gelin. Bu elinizdekiler ne?
Hanımefendi, bunlar bizim istifa mektuplarımız. Hepimiz istifa ediyoruz.
Ama neden?
Bize layık olmayan bir insanı patron olarak asla kabul edemeyiz.
Hanımefendi, o bugün birini dövdü. İleride bize kim bilir ne yapar.
Hepimiz aynı düşünüyoruz. Kocanızın bu kanalı yönetemeyeceğini düşünüyoruz efendim.
Ama bunu yapmanız bu doğru değil.
Tamam, gidebilirsiniz. İstifalarınızı kabul ediyoruz. Ama gitmeden önce bir soruma cevap verin. Bu ofisin sizin için anlamı ne?
Hanımefendi, bizim için bu ofis evimizden bile daha değerli. Biz evden çok burada vakit geçiriyoruz.
Biz işimizi çok seviyoruz. Bu kanal bizim için bir gemi gibi.
O zaman size bir soru. Geminin kaptanı değişti diye gemiyi terk edip gidecek misiniz yani?
Şöyle düşünün, bu ofis aynı zamanda bir aile. Hepimiz bir aileyiz. Dhruv'un ailesiyiz, değil mi? Bay Dhruv hepinizin idolüydü.
Çok doğru söyledin baba. Bay Dhruv hepimize nasıl dürüst ve düzgün bir insan olunacağını öğretti. Şimdi nasıl böyle büyük bir karar verebilirsiniz? Bunca yıldır yanınızda olan kişileri bugün nasıl bu kanalda yalnız bırakırsınız? Bakın bugün dışarıda olanlarda Bihan'ın bir suçu yoktu. Bihan'dan korkmanıza gerek yok. Hatta yanınızda onun gibi cesur, güçlü biri olacağı için kendinizi güvende hissedin. Bakın, hepinizden rica ediyorum. Lütfen bir ay daha işte kalın. Göreceksiniz ki bu sürede Bihan ve ben Bay Dhruv'un kurduğu bütün hayalleri gerçeğe dönüştüreceğiz. Sadece bir ay daha bekleyin. Eğer sonra hala size layık olmadığımızı düşünürseniz, ne karar verirseniz kabul edeceğiz.
Tamam hanımefendi.
Aferin Thapki kızım. Durumu akıllıca idare ettin. Bihan, cesaretini kaybetme. Tamam, ben gidiyorum. Önemli bir iş için karakola gitmem gerek. Siz de eve gidin.
Hiç merak etmeyin çocuklar. Bu kanalı hep beraber yöneteceğiz.
Babaanne, keşke ailemiz her zaman böyle olsa. Başımıza hiçbir kötülük gelmese.
Evet güzel kızım.